Oha! Dünya çöktü. Google'da arat. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BenFatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni Friday Night Funkin' animasyonuyla daha birlikteyiz. Bugün dokuz yüz doksan dokuz milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane Tankman versus. Boyfriend izliyoruz. Evet. Bu videoyu Fera Animasyon'dan izliyoruz. Aşağıda onun linki de var. Benim kanalıma abone olarak aşağıdan beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Bay bay. Evet. Bakalım. Neymiş, neyin nesiymiş bu animation'ımız. Güzel. Vallahi Fera on numara yapıyor her şeyi ya. Adam ya adam. Aa, yine The Club'dayız. Sahne alıyoruz. Birileri sahne. Oy aşkımla ben. Aşkım. Aşkım gel buraya aşkım. Ne güzel bir geceydi. Evet, eğlenceliydi. Bu gece için teşekkür ederim. Anam burada diye biri takip etti. Allah, bu videoları falan izlerken aşkım aşkım diyorum ya. Normalde diyecek kimsem yok. Bu gece için çok teşekkür ederim. Seni tekrar görmek için sabırsızlanıyorum. İyi geceler aşkım. İyi geceler aşkım. Daha sonra ben de seni görmek için sabırsızlanıyorum dedi. Görüşürüz sonra.
Before we continue this story, let's give a quick thank you to our sponsor, Raid Shadow.
Hey. Bu ne ya? Ya bir dur ya.
This is probably
Bu o... Arkadaşlar o değil. O değil. O değil. O değil. Siz benim kanalıma abone olun. Hayır, buna değil. Buna değil. Bu yanlış. Tamam. Yanlış o. O benim rolümü çalmış. <laughs> Hey. Güzel bir gece mi? Bu güzel bir gece mi geçiriyorsun? Evet. Ve sen bunu berbat edemeyeceksin. Göreceğiz. Şapşikuella. Aha. O ne? Allah. Ne oluyor ne? Geceler günler. E donduk biz, öldük. Ölürüm ki böyle. Ölürüm. Vallahi ölürüm. Gözüm bozulacak. Oha! Dünya çöktü. Yani dünya çöktü ve kurutma makinesiyle mi kurtarmaya geldi bizi biri? Oh. Ha? Aa, Fera. Ve animasyonun yapımcısı. Fera? Ne oldu? <laughs> Ve neden bu şapkayı takıyorsun?
Koru-, bu korunmak için. Ve biraz da havalı gözüküyor benim üstümde. <laughs> Korunmak mı? Neyden korunuyorsun? Geçmişten olmalısın sen. E, tabii yüz yıl geçti, donduk. Benimle gel. Sana, sana her şeyi anlatacağım falan dedi. Bakın neyi anlatacak acaba? Çağ atladık, kurutma makinesiyle kurtarmaya geldi. Ben anlamıyorum. Ben de anlamıyorum. Sadece dünyayı mı ele geçirdi bu şekilde? Evet. Yani o ve ona yardım eden Tankman, Hayalet Tankman ordusu. Bu nasıl oldu? Bununla. Bu ne lan? Bu anomali taşı. Anomali. Bu sihirli taş sahibi ne derse onu yapma gücüne sahip. Bir şekilde dünyayı fethetmeyi başardı. As long as taş olduğu sürece biz güçsüzüz. Taş onda olduğu sürece. O bu taşı nasıl aldı? Şaka değil. Google'da arattı. <laughs> Ya bir, oğlum bir kere bir kere düzgün bir cevap versinler şu animasyonda ya. <laughs> Taşı nasıl aldı? Google'da arattı. Aynen aynen kardeşim. Ara, hatta Aras Kargo getirdi değil mi? <laughs> Aç kapıyı kardeşim, Aras Kargo. Demişken size, size ilginç bir bilgi vereceğim. YouTube bir istatistik yolladı. Dedi ki senin dedi kanalını izleyenler bir milyon sekiz yüz bin görüntülenme yapmış ve bunun bir milyon iki yüz elli bini abone olmamış kanalına. Eğer sen kanki şu an izleyip abone olmadıysan, abone olursan çok sevinirim. Çünkü şu arka plana bir yüz k abone plaketi olur gibi. Yani sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi devam edelim. doksan dokuz level boss dilenci. <laughs> bir level crook. Dilenci böyle patronun önüne böyle halı falan seriyor. Sonra adamı boğuyor arkadan. Karısını falan alıyor yanına. Korumalarını alıyor. Level doksan dokuz oluyor. doksan dokuz dilenci oldum valla. <laughs> Dinle. Bu önemli değil. Ya nasıl değil ya? Önemli olan şu. O taş doğru kullanıldığında zamanda yolculuk yapma gücüne de sahip. Bu senin tek dönüş yolun. Burada durmamı, burada durmam, durmamam. Benim bir girlfriend'im var. Eve gitmem lazım. Kiminle konuşuyorum ben? O nerede ya? Dedi. I was afraid. Sana onun hakkında bahsetmekten korkuyordum. Aga sakın ha öldü deme.
Oturmak isteyebilirsin. Bir otur sen bir. Bir otur. Allah. Onu, wow wow. I'm going. Onun üstüne gidiyorum. Hemen şimdi. Ve o taşı alıyorum. Bunu yapmak istemezsin. Hey. Bana bir sebep söyle. Neden yapmayayım? Orada çok fazla hayaletler var. Öldürülürsün. Biraz korunmaya ihtiyacım var. Bu karşılaştığım... Ne? Hayaletleri emmek için bir alet yaptım ben. Oymuş. Bunu sen icat etmedin. Hayalet avcılarından çaldın. He. Ghostbusters diye bir şey vardı. Ondan çaldığını söylüyor. Ghostbusters. Ay, hayalet avcısı. Anan dudakları gitti lan. Ne? Aşkımı nasıl öpeceğim? Daha az konuş. Daha fazla takıl. Çalış. Az laf çok iş dedi. <laughs> Nasıl çeviriyorum ama? Az laf çok iş. Komşu komşunun külüne muhtaçtır dedi. <laughs> Aha tankmenler geldi. dokuz bin dokuz yüz milyar tane tankman. Oo, bu da ne? Bu mekan berbat. İşte burası onun üssü. Cidden mi? Bir taşla bütün dünyayı ele geçirdi ama düzgün bir yer inşa edemedi mi kendine doğru düzgün gözüken? Cehalet mutluluktur derler kanki. Oo, kahretsin be. Çok fazla hayalet girişi koruyor. Belki, belki bir... Hapşurma. Çılgın mısın ya sen, salak mısın? Deli misin? Üzgünüm, burası çok tozlu. Neden hapşırmayayım ki? Dudağa bak. <laughs> Sessiz ol dedi. Oh, sanırım bir fikrim var. <clears throat> Onların arasına karışacağınızı söylemeyin sakın. Bunun işe yarayacağını... <laughs> Hani imkanı yok, bu işe yaramayacak. Sessiz ol. İyi olacak. Bu ne, Amogus oldu. Bo. Aha. Sana söyledim.
Ee? Aha, sızdık ha içeri. Sana ha, dikkat çekme. Buralarda bir yerlerdedir o. Fera. Sanırım bana verdiğin çarşaf biraz eski. Bu beni hapşurtu... <laughs> Tutamıyorum. Allah. Hapş. Eyvah. Dövüş başlasın. Aa, bitti. Wow. Ne animasyonlu. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şuraya da Friday Night Funkin'in efsane şekilde eğlenceli olan bir TikTok, karma TikTok videosunu bırakıyorum. Orası bayağı eğlenceli. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı unutma da şuraya bir yüz K plaketi alalım ya. Görüşürüz.